Sevgili havacılık tutkunları, Dream Flight Aviation Channel'dan hepinize merhaba. Bugün rotamız Amerika Birleşik Devletleri. Boeing'in Seattle'daki fabrikasını birlikte ziyaret ediyoruz. Türk Hava Yolları'nın Boeing yedi yüz yetmiş yedisinin iki buçuk dakikada hızlandırılmış montaj hattı videosunu birlikte seyredeceğiz. Bu video için Türk Hava Yolları'na ayrıca teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi, yorumlarla bize destek olmayı ve sorularınızı bize iletmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.